Εντάξει, κατάλαβα. Σας παρακαλώ, μόλις έχετε νέα από τη μητέρα μου, να με ειδοποιήσετε. Έχω πετάνει από την αομοίω μου. Να όλους χαζε. Μπορούμε στο έρμα Askeri helikopterlerle denizin üzerinden aramaya devam ediyorlarmış. Kendin kötü haberleri hazırlasan yoruluruz. Uçak beri kayıp. Yani o uçağın gazını bulsalar bile... Biliyorum biliyorum. Ama ben yine de uçak bulunana kadar annemin öldüğüne inanmak istemiyorum. Bunu daha önce de yaşadık biliyorsun ve sonunda ben haklı çıktım. Benim karnım acıktı. Hadi bir şeyler yiyelim. kızım. Biz bu yemeği başka bir yerde yasak mu? Niye ki? Buranın nesi var? Şu durmadan oynayan maymunlara gıcık oldum da biraz. Yarım saattir artist, artist hareketler yapıyorlar bana doğru. Zor tutuyorum kendimi. Birazdan kaynayacağım ikisine de yani. <laughs> Var ya. Oğlum, anlama lan Hacı. Şuradan kime diyorum ben koca kafalı. Başkomiserim sakin olun. Görmüyor musun lan hareket yapıyorlar arkamdan. Başkomiserim siz inmeyin onların seviyesine. Bana salak muamelesi yapma lan. Bilmiş bilmiş konuşup. Sikuk kafalı. Ulan sana diyorum. Ulan şerefsiz. Şşş alo. Sinan. Sinan. Şerefsizler. Sinan. Şşşt kime diyorum? Sizin var ya Şerefiz, şerefsiz şerefsizler ulan. He maymun oğlu maymun ulan. Herkes bize bakıyor. He. Şerefsiz o oyunu ödemedim, ulan. Oynama ulan ben. Bırakın artık. Oynama ulan Bırakın ben sana. rahat kafana bak. Bakın herkes bize bakıyor. Sallama ulan ne Ne böyle kendi kendine derleniyor? Şerefsiz. He. Bana bak ulan. Başkomiserim yapmayın artık. Sallama. Allah'ım ben kendi kendine. Başkomiserim bak bana. Hocam da kafam var. Bak bak. Kendi kendine hava yapıyor ya. artık. Bana bak. koparıp bu kaçın Şerefsiz. Şerefsiz. Ne olur. Burnunuzu kırarım vallahi ya. Gelin. Tamam ulan susun artık. Başkomiserim. Baba. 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 Akıllı olun oğlum. Akıllı olun bak. Olun. Abi bak. Gördünüz mü durdular? Tahtirle uslamayan nasıl kötektir diye boşuna dememişler. Bak mum oldular mum. Kötü yediler mum. <laughs> Bak böyle duruyorlar. Bu ne ya defemde? yemek mi yiyeceğim bunları mı dinleyeceğim ya? Oo, bu ne ya? Tamam. Haklısın. Ne yiyoruz? Başladı. Şuna başladı. Şunlar ne oluyor? Oğlum şu acı sallama demiyor muyum? Bir rahat durun lan. Oğlum bak hareket yapma. Hareketin Allah'ını görürsün bak ha. Ulan senin var ya. Ulan şerefsiz maymun. Ulan şerefsiz. Başkomiserim yapmayın. Başkomiserim yapmayın ne olur. Şerefsiz. Baba. şerefsiz. Susun lan! Terbiyesiz! Ya rezil ya, oldun! Burnunu kırarım! Vallahi bak senin ha! Başkomiserim bırak lan beni! Demedim lan! Rahat durun demedim lan! Baba! Kıracaksın! Şerefsiz! Bak! Buna maket! Ne olursun gel! Eşek oğlu Hadi! Herkes bize bakıyor rezil oldum!